Hepinize merhabalar. Ben Murat Topal. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomun konusu başlıktan da anlamış olduğunuz üzere Japonya'da Covid-19 ve olağanüstü hal hakkında bilmeniz gerekenleri size bir rehber olarak hazırladım. Tokyo, Osaka, Kyoto ve Hyogo'da 3. kez olağanüstü hal ilan edildi. Başlangıçta 25 Nisan 11 Mayıs olarak planlanan olağanüstü hal 20 Haziran 2021 tarihine uzatıldı ve kapsamı genişletildi. Ayrıca birçok ilde yarı olağanüstü hal ilan edildi. Japonya'da olağanüstü hal diğer ülkelerde ve ülkemiz Türkiye'de olduğu gibi sokağa çıkma yasağı anlamına gelmiyor. Ancak zorunlu ihtiyaçlar dışında seyahat etmek, yemek yemek gibi zorunlu olmayan faaliyetler hakkında halka kısıtlamalar getiriyor. Etkilenen illerde yaşayan, Türkçe konuşan insanlar için bu videoyu bir rehber olarak hazırladım. Umarım faydalı olur. Eğer başarabilirsem videoyu bölüm bölüm kısımlara ayırıp ilgili bölüme ulaşmanızı sağlayacağım. Kısaca içerisindeki konu başlıklarından da size bahsetmek istiyorum. Birinci madde olağanüstü hal ne anlama geliyor? İkinci maddemiz Japonya'ya giriş yasağı. 3. Okul kapanışları. 4. Hangi tesisler kapanabilir veya sınırlı bir süre için hizmet verebilir? 5. Hangi tesisler açık kalacak? Trenler normal çalışacak mı? İç hat uçuşları etkilenecek mi? Eğer vizemi yenilemem gerekirse ne olacak? Gibi konularda bilgi vermek için bu videoyu hazırladım. Öncelikle olağanüstü hal ne anlama geliyor? Bu pandeminin başından itibaren uygulanan Japonya'daki 3. olağanüstü hal. 2020'de eski başkan Shinzo Abe Nisan ayında ülke çapında bir olağanüstü hal ilan etti. Bu olağanüstü hal Haziran ayına kadar kaldırılmadı. 7 Ocak 2021 tarihinde Tokyo, Saitama, Chiba ve diğer eyaletlerde ilan edilen olağanüstü hal 21 Mart 2021'de kaldırıldı. Etkilenen bölgelerde yaşayan insanlar için temel görevler dışında evde kalma çağrısı yapıldı. Temel görevden kasıt yiyecek almak, işe gitmek, hastaneye gitmek, yani yaşamak için gerekli olan şeylerin hepsini yapmak serbest. Şubat ayında değiştirilen bir kanunla çalışma saatlerini kısaltmayı ve değiştirmeyi kabul etmeyen işletmeler için 300 bin yene varan para cezaları ile karşı karşıya kalması söz konusu. Yani 300 bin yen 3000 dolar, 2800-2900 dolar yapıyor. Ayrıca bunun dışında valilikler eğer gerekli görürse temel ihtiyaçlar dışında ürünler satan mağazaların temel ihtiyaçlar dışındaki bölümlerini kapatmalarını isteyebilir. Ancak bugüne kadar böyle bir şey söz konusu olmadı. Sadece saat kısıtlamaları devam ediyor. Onun dışında istediğiniz her şeyi Akşam 8'e kadar satın alabiliyorsunuz. Tabii bölgesel olarak da değişiklik gösterebiliyor. Hükümetin sokağa çıkma yasağına uymayan, yani bunu görmezden gelen halk için para cezası kesme yetkisi yoktur. Yani böyle bir kanun yok. Türkiye'de ve diğer ülkelerde olduğu gibi sen sokağa çıktığın için para cezası verilebilmesi için bir kanun düzenlemesi şu an hali hazırda Japonya'da bulunmamaktadır. Ancak işiniz yoksa temel ihtiyaçlarınız dışında seyahat etmek, kalabalık yerlerde bulunmak bir vatandaşlık görevi gibi düşünebilirsiniz. Tabii bulunursanız bunun bir cezası yok vatandaş olarak. Bununla birlikte az önce de belirtmiş olduğum gibi Şubat ayında değiştirilen bir kanunla kısa çalışma saatlerine uymayan işletmeler hakkında mahkeme kararından sonra 300 bin yene varan para cezaları söz konusu olduğunu az önce de belirtmiş. Zaten hükümetin söylediği kurallara uyan işletmeler de günlük 200 bin yene varan ödemeler alabilirler. İşletmenin büyüklüğüne göre 40 bin yenden 200 bin yene kadar diye biliyorum. Sizin de bir işletmeniz varsa bu konuyu daha derin araştırabilirsiniz. Olağanüstü hal veya benzeri durumlarda valilikler yalnız ve yalnızca daha kısa çalışma saatleri talep edebilir. Para cezası da daha sonra 300 bin yenden 200 bin yene düşürüldü. Tabii ki para cezası süreci de mahkeme prosedürlerinden sonra uygulanacak. 200 bin yen de yaklaşık olarak 1800 dolar civarında bir para yapıyor. Tam bir olağanüstü hal ilan edilmiş illerde yaşayan, yani illerde, bölgelerde yaşayanlar demem daha doğru olur. Tam bir olağanüstü hal ilan edilmiş bölgelerde yaşayanlar hükümetin tıbbi amaçla kullanmak için arazi ve binalara el koymasına izin veren bir kanunu da içeriyor. Bu da yasal olarak mümkün. Eğer hükümet derse ki senin arazin, senin evin demez büyük ihtimalle, demeyeceğini tahmin ediyorum. Öyle bir vaka da şu an haberlerde yansımadı. Senin arazin tıbbi bir hastane yapacağız veya bir karantina bölgesi oluşturacağız, burası gayet uygun derse hükümet arazinize kanuni olarak süreç bitene kadar el koyabiliyor. Yasal olarak kanun var ve bu mümkün. Evet, bir diğer konumuz Japonya'ya giriş yasağı. Bu pandemi döneminde birçok spekülasyonlara maruz kaldı. İşte Japonya'da yerleşik yaşayanlar bile Japonya'ya gelmelerinde, girmelerinde sorunlar yaşandı. Sadece Japon uyruklu olmayanlar Japonya'da yaşamasına rağmen girişlerde sorunlar yaşandığını haberlerden izledik. Biz de gördük. Şimdi bu süreç şu anda nasıl, ona da değinelim. Ayrıca ara ara hala internet üzerinden direkt mesaj alıyorum. Japonya'ya turistik olarak gelmek istiyorum. Nasıl gelebilirim? Vize başvurusu nasıl yapabilirim? Nasıl öğrenci olabilirim gibi sorular da almaya devam ediyorum. Bu kısmı o kişiler de dinlerse sorularına cevap olmuş olacaktır. Ülkeye giriş yasağı ile ilgili şu andaki güncel durumda Japon vatandaşları ve Japonya'da yerleşik yaşayan yabancı sakinler dışında Japonya'ya girişler hala yasak. Yani bu şu demek oluyor. Turist olarak dünyanın herhangi bir yerinden Japonya'yı ziyaret edemez. Bu hala değişmedi. Pandeminin başından beri alınan karar hala devam ediyor.
Yani turistik olarak Japonya'yı şu anda ziyaret etmeniz mümkün değil. Japonya'da yerleşik yaşayan yabancı uyruklular, yani bizler, Japonya'dan başka bir yere seyahat ettiğimizde zaten seyahat ettiğimiz ülkelerin kuralları geçerli. Ancak Japonya'ya geri döndüğümüzde dönmeden 72 saat önce negatif korona test sonucumuzun olması gerekiyor. Ayrıca Japonya'ya geldikten sonra otelde veya evde kendinizi 2 hafta boyunca karantina altında tutmanız isteniyor. Japonya'ya girmesine izin verilen Japon uyruklu veya yabancı uyruklu vatandaşların havalimanlarında 14 gün evde veya otelde karantina kurallarına uyacağım diye bir sözleşme imzalatıldığı da gelen bilgiler arasında. Eğer orada böyle bir söz verip bir sözleşme, bir anlaşma imzalar ve daha sonra sözünüzü yerinize getirmezseniz bu anlaşmayı ihlal edenlerin isimlerinin ifşası gibi cezalarla sonuçlanabilecek diye bilgilendirmede yapılıyor. Tabii ki bu Japon uyrukluysanız geçerli bir şey. Yani ana haber bülteninde adınız, soyadınız, bu insan karantina kuralına uymadı, bize söz verdi, tutmadı diye bu şekilde ifşa edilebilirsiniz veya da gazete yazar. Eğer Japonya'da yaşayan Japon uyruklu değil, yabancı sakinseniz, Japonya'da yerleşik yaşayan, bu sefer de anlaşmayı imzaladığınız ve sözünüzü tutmadığınız ortaya çıkarsa şayet veya da tutmazsanız, hangi ülkeden olduğunuzun bir önemi yok. Ceza gerçekten ağır. İkamet statünüzün iptal edilip sınır dışı edilmenize kadar giden bir süreç sizin için başlamış olabilir. O yüzden havalimanlarında eğer anlaşma yapıyorsanız, yani 14 gün kendimi ben evim var, otelde değil evde karantina altına alacağım deyip de sözünüzü tutmadığınız ortaya çıkarsa ikamet statünüz süresiz oturum dahi olsa iptal edilip sınır dışı edilme riskiniz var. Bunu da size buradan bildirmek istiyorum. Olağanüstü halde bir diğer konumuz okullar ve kapanışları. Valilikler liseler valiliklerin yetki alanına girer ve valilik isterse liseleri kapatabilir. Özel okullar, belediye ve ilkokullara gelince valiliklerin bunları kapatma gibi bir yetkisi yoktur. Ancak kapatılması gibi önerilerde bulunabilir. Bu kurala ilkokullar uymak isterse uyabilir. Ancak uymazsa da herhangi bir para cezası veya yaptırımı yoktur. Şu anda benim anladığım hükümet okulların kapatılmasını istemiyor. Çünkü eğitim önemli. Ancak üniversitelerin online olarak derslerine devam etmelerini istiyor ve destekliyor. Hangi tesisler kapanabilir veya sınırlı çalışabilir? Alışveriş merkezleri, tema parklar, tiyatrolar, müzeler, barlar ve alkollü içki satan yerler kapatılacak ve para cezasına çarptırılacak diye haberler sıkça gördük. Büyük mağazalar veya büyük alışveriş merkezleri gibi işletmelerin temel gıda dışındaki bölümlerin kapatılmasına da valilikler tam yetkili. Bunların dışında çalışma saatleri olarak daha kısa çalışma saatlerine dönen işletmeler de tabii ki söz konusu. Bu işletmelerden de kısaca bahsedecek olursak, spor salonları, yüzme havuzları ve spor merkezleri gibi egzersiz tesisleri, halka açık salonlar, sinemalar, mekanlar, tiyatrolar, müzeler ve toplantı salonları, kütüphaneler gibi tesisler, gece kulüpleri, barlar, internet kafeler, kafeteryalar, karaoke, pachinko ve oyun salonları gibi tesisler, gündüz bakım tesisleri, hemşirelik okulları ve yaşlılar için merkezler de çalışma saatleri kısalabilir. Peki hangi tesisler açık kalacak? Hastaneler ve eczaneler gibi tıbbi tesisler, bakkallar, süpermarketler ve toptan satış pazarları, otel gibi barınma ve konaklama tesisleri, tren, otobüs, taksi, araç kiralama gibi ulaşım hizmetleri sınırlı saatlerde hizmet verecek ama açık olacak. Eve teslim hizmetleri yani kargo şirketleri, bankalar, postaneler, kamu hizmetleri ve yönetim ofisleri gerekli durumlarda uzaktan çalışmada talep edilebilecek. Restoranlar akşam 8'e kadar alkol satmamak şartıyla açık kalabilecek. Hamamlar, ofurolar, banyolar da akşam 8'e kadar açık şu anda benim yaşadığım yerde. Az önce trenlerden bahsetmişken trenler normal çalışacak. Ancak saatlerinde kısıtlamalar ve sefer sayıları daha az olacak insanların daha fazla hareket etmemeleri için. Ve şu anda da öyle zaten. İç hat uçuşları etkilenecek mi diye merak edenler için iç hat uçuşları normal rutininde devam ediyor. Ancak sefer sayısı olarak azalmalar mevcut. Geldik en önemli sorunun cevabına. Olağanüstü hal devam ederse, korona böyle devam ederse, vizemi yenilemem gerekirse ne yapacağım? Ne yapmalıyım? Vizenizi yenilemeniz gerekirse göçmen merkezleri çalışmalarına devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Ancak bazı bölgelerdeki immigration ofislerinin randevu ile çalıştığını duydum. Gitmeden önce telefon açıp kontrol ederseniz sizin yararınıza olacaktır. En azından bir gününüz boşa gitmeyecektir. Durum yavaş yavaş değiştikçe tabii ki esnemeler veya da daha katı kurallar gelebilir. Bunun için Sağlık Refah Bakanlığı'nın web sitesini takip etmenizi öneririm. Türkçe olarak açıklamalar yok. Ancak elimden geldiğince ben de bildiklerimi sizinle paylaşırım. Tokyo Büyükelçiliği'nin sitesinde takip edebilirsiniz. Ne kadar da tam detaylı olarak bir şeyler, bir rehber hazırlamamış olsalar da bizim takip edebileceğimiz yerler oralar yani. İngilizce biliyorsanız eğer İngilizce destek alabileceğiniz telefon numaralarını da bu videonun altına ekleyebilirim. Japonca biliyorsanız zaten sorun yok. Herhangi bir yerden bilgiyi çok rahat alabilirsiniz. Zaten gelişmeler oldukça bu videonun altına yorum şeklinde güncellemeyi düşünüyorum. Ya da çok çok absürt, olağanüstü bir daha farklı bir durum olursa da onu da yeni bir videoyla sizlere bilgilendirmeye devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz tüm konularda yorumlar Bölümünde heyecan yaptım şu anda. Merak ettiğiniz tüm konuları yorumlar bölümünde belirtirseniz elimden geldiğince boş zamanlarımda video çekmeye çalışabilirim. Video çekmeye bir ara verdim iş yoğunluğumdan dolayı ve koronavirüs pandemisinden dolayı artık böyle mental olarak kendimi yorgun hissediyorum yani. Böyle bir insanlardan korkup kaçan duruma geldi dünya. Çok acayip. İnşallah tüm dünyada ve Japonya'da bir an önce bu koronavirüs belasından kurtuluruz da eğlenceli eski hayatımıza geri döneriz. Şu anda hiçbir şeyden çok fazla keyif alamıyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ah, bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, WhatsApp'ta, Facebook'ta, Instagram'da istediğiniz yerde paylaşın ki kitlemiz büyümeye devam etsin. Bay bay.